Evet arkadaşlar. Köyümüzdeyiz hala. Ah, bir dakika. Bir şey. Bir dakika, bu köylü hala uyuyor mu? Oğlum akşam oldu, sen hala uyuyor musun lan? Uyan uyan. Akşam oldu lan. Bir de öldüreyim mi lan seni köylü? Ulan uyan uyan. Ulan uykucu. Aa uyanıkmış, gözleri açık. Aa uyanıkmış evet. Lan. Ay kaçtı gitti. Ulan pis köylü. Ne kaçıyor lan? Ay, tekrar gitti. <laughs> O adam zombi öldürüyor. Ulan o benim payım. Gel lan buraya. Sen benim payımı mı yedin lan? Hiçbir zombi benim payımı yiyemez. Onu ben öldürecektim lan. Sen niye öldürüyorsun? Diyor. Ben senden kaç kat daha güçlüyüm lan. Benim geleceğim aklıma tahmin etmedim mi lan? Sen oğlum lan. Evet arkadaşlar, şimdi zombi öldürüyoruz. Kaç tane zombi öldürürüz? Evet, iskelet de öldürebiliriz. Evet. Buna şu örümcekler de dahil. Ben hadi e, vuramadım. Ey kaçak. Ey kaçak nereye kaçar lan? Kurtarabileceğini zannetmiş ama bir kere bile yapamadım bunu. Ya bu aynı köy mü başka bir köy mü? Aa başka bir köy. Bakalım buradakiler zengin mi? Aman. Bu köyden o köye kimse gitmiyor ha. Galiba. Ya da gidiyor. Oğlum bu köye bak. Bu köyün de tabii ki de koruması var. Ulan pis korona. Oğlum aslında bana bir şey yapamadı. Aa buraya zombi de yok. Abi ne yapıyorsun lan? Nereye gidiyorsun lan? Öldürürüm ha. Sendirmeyin adamı. Soru sorduğumda cevabını alacaksın. Cevabını vereceksiniz ha. Bu ne? Oğlum bu köy zengin mi? Hiç bak. <laughs> O, o ne lan? <laughs> Yanlış köye gelmişiz galiba. Bir dakika. Şunların etlerini alayım da akılları başlarına gelsin.
Evet almıyor. Ulan. Niye aldım merak ediyor musunuz? Bu köylüler dediklerimi yapmıyor. Dediğimi yapmayan bir tane daha köylü bulayım. Hemen eve, hemen eşyalarını alacağım bu köylülerin. Tabii ki de öldüreceğim de. Zombi de öldüreceğim, köylü de öldüreceğim. O köylü nereye lan? Ulan sana nereye dedim? Yokuz a kaç. Kaç ya korkak bebek nermiş? Oğlum bu tamam birazcık zenginsiniz ama burası suları aklında kalacak hem. Bu ne biçim kapı lan? En dayanıksız kapılarınız var. Siz çok zenginsiniz. O su yatıyor. Ulan kalk. Ha, uyu uyu uyanmış. Şaka yaptım, birleştirme olmaz bundan zaten. Şu, bu, bu zaten birleşmez. Neyse. Oho adam yatar. Uyuyun lan lan. Huysuzlanma be. Huysuzlanmayın Allah aşkına. Neyse. Bir tane de portal yapayım şuraya. Arkadaşlar siz görün diye buraya bir tane portal yapacağım. Evet, pardon. Dört tane. Ben dört tane diye uydurdum. Bir. Bir. Kaçtı lan bu? Bir. Üç. Dört. Bir. İki. Üç. Dört. Üç tane yapmışız biz yanlışlıkla. İşte böyle karıştırmamamız lazım. Bak ben daha önce şimdi karıştırdım. Arkadaş bak buralar çok korkunçtur. Ben söyleyeyim aga, siz sakın gitmeyin. Ben size göstermek için gittim ama ben bile korkuyorum. Çok korkunç bir yer. Allah, biz nereye gittik daha yemin? Cehennem gibiydi arkadaşlar. Çok kötü bir yerdi. Oy. Arkadaş kır şunu. Şimdi kırınca yakın. Ha, niye yağmıyor la? Ha doğru ya, yağmur var. Yağmur olmazsa yanardı.
Aa, portalı. Evet arkadaşlar, şimdi artık bu videoyu da gösterdim. Portal yapmayı da öğrendiniz. Bu videoya like atmayı unutmayın. Tamam mı? Şimdi e, şunları da kıralım. Oğlum bu evin balkonu da var. Zengin olmalı ama aga bu. Buradan bir tane köylü çıktı. İkili ev lan bu. Ulan iki ev, ikili evde mi yaşıyor bunlar? Aa, tekli evmiş. Oğlum tekli ev iki kapılı. Ne biçim lan bu? Sen de amma abartmışsın abicim. Abi bu çok fakir la. E, evi çok iyi ama fakir adamlar. Bu ne biçim şeymiş? Abi geç geç ya. Köyde de hiç yalnız kalmak istemiyorum ama yalnız kalınca canım çok sıkılıyor. O yüzden bakmayın, dediğimi yapmayanları öldürüyorum ben. Dediğimi yapana karışmam da. Arkadaşlar bakın şimdi üç tane yapalım isterseniz. bir, üç, üç, bir, iki yani üç, bir, iki, üç. Tamam arkadaşlar, üç tane. bir, iki, üç. Bakın üçten fazla olacak. İsterseniz ben deneyeyim. Evet, şimdi yakalım bakın. Aa. Ay bak. Ulan bu niye yanmıyor? Arkadaşlar işte su olmadığından dolayı.
Bir, iki. Ben saymam, siz isterseniz abi. Dört, beş, altı, yedi, sekiz. Sekiz mi? Dokuz, on. Lan çok saçmaymış. Benim sayım doğruydu ama nasıl on çıkar? Çok çılgınca. Çılgın değil de çok saçma demek istedim. Çok saçmaymış. Arkadaşlar siz de eğer bak arkadaşlar bakalım şu şeyde ne var. Bunda bir şey yok. <laughs> E bunun hiçbir şey yok. E bu birazcık iyi görünüyor ama hiçbir şey yok ha. Oğlum senin evin çok uzun, her şeyi sığdırırsın. Oğlum işte bütün e, malzemeyi eve harcamışsın be. Zaten evin malzemesi değerli değil ki bu malzemeler. Bu köyü kim yaptı lan? Köyler sadece buluyorlar. Yapmıyorlar aslında arkadaşlar. Köyler ev yapmıyor aslında, onlar buluyor. Minecraft yapımcıları yapmış bu köyleri. Buraya daha önce gelmiştik. Ama işte ne zaman? Evet. Şimdi portal yapmayı da öğrendim. Bir akşam olsun. Arkadaşlar bak şu an tıklamayı unutmayın. Dur yapayım şuraya. Arkadaşlar böyle bir şey çıkacak orada. Tabii yeri yaptığım renkte değil, beyaz renkte. Şöyle bir şey değil. Şöyle bir şey. Bir dakika. Böyle bir şey değil. Neyse siz like atın. Yani böyle beğen işareti diye bir şey var. Ben şimdi yapamam. Aslında yaparım da e, e, enerjimi harcamayayım diye. Yani ma malzemem gitmesin diye. Buraya daha önce gelmiştim ha. İlk baktığım yer. Bu ne ya?
Bu da çok kötüymüş. Bunun hiç malzemesi yok. Durun size göstereyim bakın. Sadece ev var. Başka bir şey yok. Sadece bir de bu var. Başka da hiçbir şey yok. Başka bir şey yok bunda. Bir de gövler var. Başka bir şey yok. Evet.